İdeal Finans kanalından herkese merhabalar. Bugün Hafize Gaye Erkan'ın istifasından sonra pazartesi günü gerçekleşecek borsa açılışında bizi neler bekliyor? Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle geçen hafta borsamız kendisine sekiz bin altı yüz altmış beş seviyesinde kapattı. Şimdi ister istemez borsanın açıldığı ilk saatlerde yukarı ve aşağı yönlü zayıf hacimli hareketlerin olması beklenebilir. Dolayısıyla burada yapılması gereken ve atılması gereken ilk adım şu: eğer ki kendimizi tutamıyorsak herhangi bir işlem yapma konusunda hiç bakmayacağız. Yani yukarı ya da aşağı çok güçlü olmasını düşünmediğim bazı hareketler burada gelebilir. Bu da bizim yatırım stratejimize ters bir durum ortaya koyabilir. Dolayısıyla borsa açıldığında, haftaya açılış yaptığında ya bakmayacağız ya da sakin olacağız. Peki teknik seviyeler neler? Yani borsa aşağı ya da yukarı hareket yaptığı zaman bizi hangi seviyeler karşılar ve burada hangi seviyelere doğru tepkiler gözlenebilir? Şimdi son günümüzde borsa aşağı yukarı açılış ve kapanış arasında çok az fark vardı. Yani günü biz neredeyse açıldığı seviyelerden, o civarlardan kapattık. Bu arada İdeal Finans'a henüz abone olmadıysan mutlaka son gelişmeleri hızlı bir şekilde yakalamak adına tüm videoları burada izleyebilir ve kanalımıza abone olabilirsin. Evet, hemen dönelim teknik seviyelere. Borsanın aşağı bir hareket yapması durumunda bizi karşılayacak ilk seviyemiz Fibonacci bir, yani sekiz bin beş yüz altmış iki nokta yetmiş seviyesi olacaktır. Burada bir alıcı beklenebilir. Çünkü Fibonacci bir seviyeleri buranın aşılması durumunda zaman zaman bize destek olan nokta olacaktır. Peki burayı biraz daha aşağı kırarsa eğer, burada bizi karşılayacak bir sonraki seviye beş günlük hareketli ortalamadır. Ki beş günlük hareketli ortalamanın yine Fibonacci bir, yani sekiz bin beş yüz altmış iki nokta yetmiş seviyesine yakın bir seviye olan sekiz bin beş yüz kırk iki nokta bir seviyesi olacaktır. Burada mı engel olamadı? O zaman biraz daha aşağı iniyoruz ve ben buranın da aşağı gitmesini açıkçası pek olası görmüyorum. Ancak borsada bugüne kadar olmaz dediğimiz ne varsa gerçekleştirdi. Bu konuda da kendimizi biraz daha frenlemeliyiz. Bu şekilde kendimizi garanti altına almamız gerektiğini düşünüyorum. Buradaki seviyemiz ise sekiz günlük ortalama olan sekiz bin dört yüz elli dört seviyesi. Yani buralara kadar şöyle aşağı yönlü olarak yüzde iki buçuğa yakın bir tepki gelmesi aslında henüz bizim için trendin devam ettiği konusunda çok önemli bir gelişmedir. Yani borsa açıldığı gün içerisinde ilk birkaç saatte yüzde iki buçukluk bir aşağı yönlü hareket bizi korkutmamalı. Ne zaman korkutur? Eğer ki bu hareket yüzde iki buçuğun da altına düşer ve günlük kapanışı biz sekiz günlük hareketli ortalamanın altında veririz. Yani sekiz bin dört yüz elli seviyesinin altlarına doğru bir günlük kapanış yaparız. O zaman buralar artık bizim için sıkıntılı olabilecek alanlar şeklinde kendimizi ve işlemlerimizi yönetebiliriz. Peki bunun da altına inersek ne olacak? Bizim çok sevgili takipçilerim, bize çok büyük destek olacak bir seviyemiz var. Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı. Bu seviye bizim için önemli bir destek ve hayati bir destektir. Bura mutlaka takip edilmeli. Tabii ki bir günde bunun altına düşme ya da bir günde buraya doğru bir hareket açıkçası ben beklemiyorum. Ee, bakalım yüzde kaçmış? Yüzde beşlik bir yaklaşık düşüş gerekir bunun için. Ve buralar sekiz bin iki yüz yetmiş bir seviyeleri bizim için iyi bir e, destek alanıdır. Buralar, e, fiyat, buraların ben fiyatı tutacağını açıkçası düşünüyorum. Peki bir de dolar tarafına bakalım. X U yüz dolar grafiğimizde bizi önemli bir şey bekliyor. Şimdi çok sevgili dostlar, ben her zaman e, teknik analiz eğitimlerimde de hatta kitabımda da yer verdiğim gibi Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyeleri bizim için çok önemli. Nasıl ki az evvel destek olarak çalışıyor, direnç olarak çalıştığı durumlarda aşağıdan yukarı fiyat hareketlerinde bizi karşılayacaktır. Ve bakın şu an fiyat Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı yani iki yüz seksen altı virgül dört doların altında. Bakın son gün üstüne çıktık. Şu seviyenin iki yüz seksen altı virgül dört doların üzerine çıktık. Ancak üstüne tamamlayamadık ve Hafize Gaye Erkan'ın da istifası bu dönemde geldi. Tesadüf mü artık bilmiyorum ama buranın üstüne çıkamadık. Dolayısıyla dolar fiyatında da buranın direnç olarak çalıştığını görebiliriz. Ve buradan ilk aşağı doğru harekette bizi karşılayacak destek beş günlük hareketli ortalama olan iki yüz seksen bir nokta üç dolar. Hemen altında da iki yüz yetmiş sekiz nokta seksen bir dolar seviyesi var. Bu seviyelere dikkat etmek gerekir ve şunu söyleyelim. Bu seviyeler bugünün seviyeleri. Eğer ki önümüzdeki dönemde de bu seviyeleri merak ediyorsan mutlaka benim videolarımı izle ya da grafiklerini bu hareketli ortalamaları kullan. Evet, bugünlük değerlendirmemiz bu kadardı. Diğer videoları da mutlaka izle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kal.